Deneyimlerime dayanarak ve çevremde gördüğüm tüm deneyimlere dayanarak gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki anne baba o evin içerisinde sevgi görmemiş hiç kimseyi sabahlara kadar sevseniz siz iyi edemezsiniz. Sabahlara kadar kanınızın son damlasına kadar o sevgiyi ona akıtmayı deneseniz her bir damlasında o sevginin altında neden onu sevdiğinizi sorgular. Çünkü hayatı boyunca gerçek bir sevgi hissedememiş, hayatı boyunca annesinin babasının gözünün içine bakarak sevgi dilenmiş, o ilgiyi beklemiş, bir gram sevgi için bir sürü şey denemiş, onu bir türlü hissedememiş birine ne kadar sevgi verirseniz verin boş. Anne baba sevgisi olmadan büyüyen o birey ne kadar kendini geliştirmeye çalışsa da, ne kadar iyileşmeye çalışsa da her zaman bir alanında muhakkak eksik bir yer kalıyor. Bugün değilse yarın elbet bir şey çıkıyor. Çünkü hepimiz hala içimizdeki o küçük çocuğun sorunlarıyla, içimizdeki o küçük çocuğun kendini gösterme çabalarıyla, onun dertleriyle, onun sevgisizliğiyle boğuşuyoruz. Yoksa bugün bu bilinçli aklımızla yetişkin olduğumuzu bilmemize rağmen hala bir çocuk gibi bazı konularda inatçı davranıyorsak, ısrarcı oluyorsak, illa tutturuyorsak, ilgi görmek için bazı şeyleri abartıyorsak bizim önce o içimizdeki çocuğu iyi etme ihtiyacımız var. Çünkü şunu kabul edeceğiz artık. Ben annemden babamdan alamadığım bir sevgiyi dışarıdan bir yerden tamamlayamam. Benim hayatıma hangi erkek girerse girsin, benim hayatıma hangi kadın girerse girsin, hangi arkadaşım girerse girsin, ben annem babamdan görmediğim şeyi onlardan göremem. Ben bunu kabul ettiğimde dışarıda tamamlanmayı beklediğim parçalarım içinde kendimi hırpalamayacağım. Dışarıda zannetmeyeceğim sevgiyi. Çünkü ben içimdeki çocukla bağlantıyı kurup ona ihtiyacı olan sevgiyi, ilgiyi verebilirsem gerçek ebeveyni olarak zaten dönüşmeye başlıyorum. Ama ben daha iyi değilim. Zaten sevgisiz büyümüş, anne baba sevgisi nedir bilmeyen birini bir de sevmeye çalışıyorum. Ne oluyor? Sevgisizlik. Ne oluyor? Travmatik. Ne oluyor? Toksik bir ilişki. Önce içimizdeki çocuğu iyi edeceğiz. Hiçbir anne baba çocuğunu bilerek ya da isteyerek sevgisiz bırakmıyor. Onların da kendilerine göre haklı sebepleri var. Onlar da kendilerine göre o zaman belki de onu biliyorlardı ya da öyle görmüşlerdi. Burayı kabul edeceğiz. Fakat ne sevgiyi bilmeyene sevgi vereceğiz ne de daha sevgiyi bilmezken dışarıda sevgiye bakınmayacağız. Çünkü sonu hep hüsran oluyor.